Herkese merhabalar arkadaşlar. üç dört beş yayınları T Y T Matematik iki bin yirmi iki Soru Bankası'nın çözümlerine fonksiyonlar konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda orijinal sorular bir testini çözeceğiz. İlk soruda dikdörtgen biçimindeki bir kağıda dik koordinat düzleminde eksi dört ile altı aralığında tanımlı olan mavi fx fonksiyonu ve kırmızı doğrusal gx fonksiyonlarının grafiği çizilip kağıt silindirik biçimde sarıldığında aşağıdaki iki farklı görünüm elde ediliyor. Fx çarpı gx sıfırdan küçük eşit eşitsizliğini sağlayan dokuz farklı tam sayı değeri vardır. Eksi dört ile dört, eksi dört ile altı aralığında x ekseni kesen üç noktasından ikisi eksi dört ve altı olduğuna göre üçüncüsünün alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. Şimdi fx ve gx fonksiyonlarının çarpımı sıfırdan küçük olacak şekilde. Mesela burada eksi dört ve altı aralığında, şimdi şöyle söyleyelim. Burada mesela mavi fonksiyon fx fonksiyonu eksi dördün değeri sıfır. E, gx fonksiyonunda ise mesela eksi dördün değeri gx fonksiyonunda ise negatif bir değer. Yani burada eksi dört için bakacağım öncelikle. F eksi dört çarpı g eksi dörde dediğimiz zaman f eksi dört sıfır, g eksi dört pozitif, çarpımları da sıfır. Zaten burada sıfıra eşitlik de olduğu için eksi dördü burada almış. Aynı şeyi altı için de yazalım yine. Mesela burada g altı çarpı f altı. G altı değerimiz negatif bir değer. F altı değerimiz burada sıfır. Çarpımları yine sıfır gelmiş. Yine bunu sağlamış. Bu aralıkta bir tane daha varmış ve bunun da en büyük olmasını istiyoruz. Çünkü x ekseni kesen üç noktasından ikisi eksi dört ve altı olduğuna göre diğeri nedir demiş. Ve bu eşitsizliği de sağlayan dokuz farklı değer var. Şimdi bu şekilde sağlayacak şekilde mesela eksi dördü biz buraya yazdık. Daha sonra en sonunda altı var. Bu aralıkta mesela eksi üç de aynı şartları sağlayacak mı onu kontrol edelim. Eksi üç dediğimiz zaman f fonksiyonu eksi üç yazdığımız zaman eksi yapar. Eksi üç değeri ise f fonksiyonu artı yapar. Artı ile eksinin çarpımından eksi gelir. O yüzden eksi üç de olur. Eksi iki değerini kontrol edelim. Eksi iki olduğunda g değerimiz sıfır. F fonksiyonumuz ise negatif, çarpımları yine sıfırda sıfır gelecek. O yüzden eksi iki de olur. Eksi bir mesela burada bir eksi bir değerine baktığımız zaman eksi bir değerinde ikisi de negatif olduğu için eksi ile eksinin çarpımından artı gelir. O yüzden eksi biri almıyoruz. Şöyle yazalım. Burada dokuz tane değer bulmamız lazım. Sıfıra baktığımız zaman şimdi buradaki değerimiz de sıfır olduğunda da yine aynı şekilde burası ikisi de alt tarafta kalabilir burada. Sıfırı da almayabiliriz. Şimdi altıya bakalım. altıya en son yazmıştık. Sondan başlayalım. altı mesela bu aralıkta beş, dört onlar sağlayacak mı? Mesela beş yazdığım zaman f beş değerimiz şöyle diyelim fx ve gx için. Fonksiyona beş yazdığım zaman pozitif olacak. G fonksiyonunda ise burası negatif gelecek. Artı ile eksinin çarpımından eksi. Yani bu aralıktaki o zaman beş de sağlar. Bu aralıkta dört varsa o da sağlar. üç de sağlar. Bize dokuz tane değer lazım burada. iki aynı şekilde sağlar buradaki değerimiz. Mesela iki de olabilir. Buraya kadar gelmiş olur. Şu an amacım bunları birleştirerek dokuz tane değer bulmak. üç tane burada bulduk. üç burada beş tane bulduk. Toplamda sekiz tane değer var. Bir tane değer olacak. Bir tane daha olması lazım. Şimdi buradaki değerimiz mesela e, en büyüğü istemişti bizden.
Buradaki değerimizi mesela bir almış olsam bir değeri de gelse mesela toplam dokuz tane olacak. Bunu sağlayacak. Peki bir değerinde şimdi bize hem burada toplamları dokuz olacak hem de bize üçüncüsünü soruyor. Mesela üçüncüsü eğer bir olsa bir sağlar mıydı? bir değerimiz için x eksenine sonuçta buradaki e, fx fonksiyonu x ekseni kestiği noktalardan biri bir ise o zaman x yerine ben bir yazdığım zaman, yani şöyle diyelim, x yerine ve g yerine bir yazdığım zaman f bir değeri sıfır gelecek. Çünkü x ekseni kestiği nokta olabilir burası. G bir değerimiz ise burada alt tarafta gelmiş, artı veya eksi gelecek, fark etmez. Sonuç olarak çarpımları sıfır gelecek. Yani yine aynı şekilde bu şartı da sağlamış oldu bir değeri ve olabilecek buradaki en büyük değer geldi. Mesela iki desem arada sekiz tane değer gelecek. bir dedim ki burada olabilecek en büyük tam sayı değeri ve dokuz tane geldi. Burada mesela eksi biri almış olsaydık buradaki değerimiz, şimdi eksi birde ben buradaki değerlerimize yine sağlaması için dokuz tane gelecek ama eksi ikiden sonrasında eksi bir, sıfır bunları alamadım. Ama buradaki değerimize baktığımız zaman bunlar mutlaka şimdi bunları sağlamadığı belli zaten alt tarafta. Dolayısıyla olabilecek en büyük değerimiz buradan bir değeri gelmiş oluyor. İkinci soru, aşağıda birim kareli koordinat düzleminde A ve B bölgelerine eksik parçalar eklenecektir demiş. Buna göre üzerlerinde f fonksiyonu ait eğriler olan parçalarından hangilerinin herhangi bir çevirme yapmadan aynen koordinat düzleminde yerlerine koyulursa sadece bu eğriler dikkate alındığında f fonksiyonunun tanım ve görüntü kümelerinin kesişiminde dört tane tam sayı olur. Şimdi bakalım, mesela A'yı hiçbir şekilde oynatmayacağız. Olduğu gibi yerleştireceğim. Şöyle bir görüntü, mesela birinci öncülü kullanalım. Bu şekilde geldi şöyle. B'de ise bu şekilde gelecek. Şöyle. Şimdi böyle olduğunda demiş, tanım ve görüntü kümelerinin kesişiminde dört tane tam sayı olur. Tanım ve görüntü kümelerinin kesişiminde. Şimdi tanım kümesi, mesela A'nın tanım kümesine baktığımız zaman bir ile burada e, tanım kümesindeki tam sayılara bakacağım. O yüzden direkt tam sayıları alalım. bir, iki ve üç geliyor. A'nın tanım kümesine. Görüntü kümesinde ise birin karşılığı buradaki değerlerimiz e, sadece iki ve üç geliyor. Yani burası tanım kümesi, burası görüntü kümesi ise görüntüde iki ve üç geldi. Daha sonra buradasının tanım kümesine baktığımız zaman, B fonksiyonu tanım kümesine baktığımız zaman dört ve beşi almış. Görüntü kümesinde ise buradaki değerimiz, bu mesela e, aralıkta buradaki kısma dört geliyor, dört ve beş olmuş. Tanım ve görüntü kümelerinin kesişiminde. Şimdi ben bunun tanım ve görüntü kümesini kesiştirdiğim zaman iki ve üç geliyor. Bunun tanım ve görüntü kümesini kesiştirdiğimde dört ve beş geliyor. Dolayısıyla dört tane tam sayı elde ettim. Birincisi oldu. Aynı şekilde ikinci grafiğe baktığımız zaman burada da şöyle söyleyelim. Mesela grafiğimiz şuraya denk gelecek. Şöyle bir grafik çizelim. Şöyle bir grafik olacak. Burada ise bu şekilde bir grafik oluşmuş. Şimdi A'nın tanım kümesine baktığım zaman burada bir ve iki değeri de sonuçta burası dahil. bir ve iki değeri geliyor. Burada tanım kümesini şöyle yazalım. bir ve iki geldi. Görüntü kümesinde ise bir ve buradaki iki değerine de gittiği için bir ve iki.
Diğer fonksiyonu yani B fonksiyonu tanım kümesine baktım dört ve beş. Görüntü kümesine baktığım zaman dördün karşılığı üç, beşin karşılığı ise burada e, buradaki değerimiz beş geldi ama aralıktaki dört değerini de aldı. Yani görüntü kümesi üç, dört ve beş oldu. Kesiştirdim bir, iki, kesiştirdim buradan dört, beş, yine dört tane tam sayı oluştu. Üçüncüsüne bakalım. Burada şimdi mesela ben bu değerleri şöyle grafiği şöyle bir çizdiğim zaman buradaki değerimizde şöyle buraya da tekrar gelmiş. Tanım kümesi, yani şuradaki aslında direkt şöyle yazabilirim. Tanım kümesi de burada iki ve üçe karşılık geliyor. Görüntüsünde ise bir ile üç aralığında. Yani burada bir, iki ve üç. Üçüncü öncülde tanım kümesine iki ve üç değerlerini almış. Görüntü kümesinde ise bir var, iki var ve üç var bu aralıkta. Kesiştirdiğim zaman buradan iki ve üç geldi. B'ninkine baktığımız zaman şimdi B'nin buraya yerleştirdiğim zaman üç ve beş aralığında üç, dört, beş değerleri. Görüntü kümesinde ise buradaki sadece üç ve dörde, yani şurası üç, şurası dört. B'nin tanım kümesinde üç, dört ve beş var. B'nin görüntü kümesinde ise buradaki üç ve dört değerlerimiz var. Burada yine aynı şekilde kesiştirdiğim zaman üç, dört değerleri yine aynı şekilde buradan üç, dört. Görüntüsünde de yine aynı şekilde üç, dört değerlerini aldı. Burada da aynı şekilde üç, dört de burada. Burada iki, üç, burada üç, dört geldi kesişimlerinde ama şöyle bir durum var. Sonuç olarak üç değerleri burada iki tane aynı değerini ben bunları bir kümenin içerisinde buradaki dört tane tam sayı içerisinde üçü iki defa sayamam sonuçta. iki var, üç var ve dört var. Yani burada aslında üçüncü öncülde dört tane gelmiş oldu. Bize dört tane gerektiği için cevabımız buradan bir ve iki gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, böylece orijinal sorular bir testini de tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.